Devlet Bahçeli geçen hafta bir çıkış yapmıştı. Bugün Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli'nin söylediklerini tekrarladı değerli izleyenler. Yine nutuk attılar mecliste. Tayyip Erdoğan bugün ne dedi? Kürtleri sevmeyen bir Türk varsa Türk değildir. Türkleri sevmeyen bir Kürt varsa Kürt değildir diye Bahçeli'nin söylediklerini tekrarladı. Bakınız neler söyledi.
Sayın Bahçeli'nin merhum Ziya Gökalp'ten yaptığı alıntıyı tekrar hatırlatmak istiyorum. Türkler ile Kürtlerin birbirini sevmesi her iki taraf için hem dini hem de siyasi bir farzdır. Kürtleri sevmeyen bir Türk varsa Türk değildir. Türkleri sevmeyen bir Kürt varsa Kürt değildir. Tıpkı Sayın Devlet Bahçeli gibi biz de hayatımız boyunca hep benzer bir hissiyatı dile getirdik. Coğrafyamızda Türk Kürtsüz, Kürt de Türksüz yaşayamaz. Var olamaz. Varlığını idame ettiremez dedik. Bunu her zaman kalbimizle söyledik. Yüreğimizle söyledik. Gönülden söyledik. Samimiyetle, ihlasla, muhabbetle, hüsnü niyetle söyledik.
Evet, Tayyip Erdoğan bu sözlerle bugün mecliste konuştu değerli izleyenler. Herkes farklı bir konuşma beklerken bu kez inanılmaz çıkışlar yaptı. Bu cumhuriyet Türk'ün olduğu kadar Türk'ün de cumhuriyetidir. Şimdi biz burada hop deriz, durun deriz. Biz burada Erdoğan'a bir kere bir stop deriz, bir dur deriz. Yani niye dur deriz? Vallahi bu cumhuriyet sizin olduğu kadar bizim değildir. Yapamadınız, yapmadınız. Niye? Çünkü bu cumhuriyetin kuruluşundan bugüne kadar bize hiçbir hak tanımadınız. Bize ne kültürümüzü, ne dinimizi, ne dilimizi, ne kimliğimizi tanıdınız. Bize dair hiçbir şey tanımadınız. Sadece bu cumhuriyet döneminde 100 yıldır bize Türklüğü dayattınız. Asimilasyonu dayattınız. Zorla bastırmayı dayattınız. Bizi zorla bastırdınız, durdurmaya çalıştınız. Biz özgürlük dedikçe, Kürtler özgürlük dedikçe, Kürtler yahu bu cumhuriyet bizimdir de biz de öldük, biz de mücadele verdik dedikçe siz Kürtleri bastırmaya devam ettiniz. Kürtleri yok saymaya devam ettiniz ve halen de öyle. Bakın bu söylemlerinde bile kibir vardır. Neymiş efendim? Bu cumhuriyet Kürt'ün olduğu kadar Türk'ündür. Bana ait bir şey söyleyin ya. Bu cumhuriyette bana ait anayasada, yasalarda yer alan, benim gururla evet bak bu Kürt'ün de cumhuriyetidir dediğim bana bir tek şey gösterin. Bir kelime, bir harf, bir yasa. Kürt'ün isminin geçtiği, bakınız biz yasalarda bir yana bırakalım. Türkiye Cumhuriyeti Devleti Anayasası'nda alın elinize. O anayasada bütün sayfaları, bütün bentleri, bütün detaylarına bakın. Tek bir kelime eğer Kürt kelimesi geçiyorsa biz kendimizi deriz ki ya kötü de olsa Kürt kelimesi geçiyor. Bakınız Türkiye'deki hiçbir ders kitabında, tarih kitabında Kürtlere dair bir kelime bulamazsınız. Ben Kürt tarihini Türkiye'de okul okuyarak öğrenmedim.
Ben Kürtçeyi Türkiye'de okulda öğrenmedim. Ben Kürt tarihini, Kürt dilini, Kürtlere ait ne varsa ben Türkiye tarihinde, Türkiye kitaplarında, Türkiye'de öğrenmedim ki. Tam tersine engellendi. Kürtçe kasetlerim engellendi. Kürtçe müziğim engellendi, engelleniyor. Dilim engellendi. Ben nasıl bu cumhuriyete ortağım ya? Nasıl bu cumhuriyet hem benim hem senin? Eyvallah, her şey senin, her şey Türklük üzerine kurulmuş. Her şey Türklük üzerine kurulmuş. Dağı taşı Türk yapmışsınız. Yok, bu cumhuriyet bizim de hem Türklerin hem Kürtlerin. Türklerindir bu cumhuriyet. Eğer siz bu cumhuriyeti Kürtleri de bu cumhuriyete ortak yapmak istiyorsanız o zaman yapmanız gereken var. Atmanız gereken adımlar var. Bakın ne diyor Erdoğan? Diyor ki buradan Sayın Bahçeli'ye grubum adına, aziz milletim adına selam ve şükranlarımı ifade ediyorum. Geçen haftaki konuşmasında Devlet Bey feraset ve tecrübe ile akıl dolu cümleleriyle daima tarihe not düşen ve istikamet çizen bir liderdir. Burada anlaşılıyor ki Tayyip Erdoğan Devlet Bahçeli'ye bir gaz vermiş, yani iyi bir gaz vermiş ve gazına da devam ettiriyor. Ve kendisi vatan sevgisinin, millet sevgisinin en önemlisi de cumhuriyetçiliğin ne olduğunu en çarpıcı şekilde ifade etmiştir. Ne demiş? Son çağrılarını bu çerçevede okuyanlar tarihi fırsat çerçevesini görmekte ve heyecanlanmaktadır. Ben hiç heyecanlanmadım. Bu söylemlerin arkasının boş olduğunu bir Kürt olarak söyleyebilirim. Neyi beni heyecanlandırmış? Söylemler beni heyecanlandırmaz. İcraatlar beni heyecanlandırır. Atılan adımlar, atılacak adımlar beni heyecanlandırır. Bugüne kadar 100 yıldır bu söylemlerle bizi kandırdınız. Devam ediyor Erdoğan, diyor ki kendi şahsi gündeminde olanlar boş laf bataklığında çırpınmayı sürdürmektedirler. Bizim muhatabımız milletimizdir. Gerisi lafı güzahtır. Bizim Irak ve Suriye'nin kuzeyindeki bölücü terör örgütüne, kandan beslenen Kandil'deki terör baronlarına hiçbir çağrımız yoktur, olamaz da. Peki o zaman niye kıvranıyorsunuz? Kıvrandığınız nedir o zaman? Madem bunlar sizin muhatabınız değil, madem muhatap almıyorsanız neden o zaman Öcalan'ı meclise davet ediyorsunuz? Bu övdüğün Devlet Bahçeli, bu övdüğün Devlet Bahçeli Öcalan'ı nasıl olur da meclise davet ediyor? Madem muhatap almıyorsunuz kardeşim siz Kandil'i mandili şurayı burayı. Öcalan kim, Kandil kim? Peki siz kendi söylemlerinizle çelişkiye girmiyor musunuz? Hı? Neden Öcalan'ı meclise davet ediyorsunuz? Neden Öcalan'ın bir çağrı yapmasını istiyorsunuz o zaman? Bir kere burada bir çelişkiye düşüyorsunuz ve yalan bu. İkincisi diyor ki TUSAŞ'a yapılan kalleş ve alçakça saldırı gösterdi ki teröristin anlayacağı dil terör ile tavizsiz mücadeledir. 40 yıldır mücadele ediyorsunuz, 100 yıldır mücadele ediyorsunuz. Nasıl mücadele ediyorsunuz? Öldürüyorsunuz, muhatap almıyorsunuz. Peki ne oluyor? İki taraftan insanlar ölüyor. Demek ki siz gerçekten de savaş çığırtkanlığı yapan insanlarsınız. Gerçekten de bu savaşın bitmesini istemiyorsunuz. Bakın Tuncer Bakırhan ne dedi? Eskiler heybende ne varsa onu çıkarsın derlerdi. Bizim heybemizde barış, diyalog ve kardeşlik var. İktidara ve diğer partilere de sormak istiyoruz. Sizin heybenizde ne var? Vallahi Tuncer Bey, onların heybesinde savaş var. Yok etme var, inkar etme var. Açık bir şekilde bugün Tayyip Erdoğan diyor ki biz kimseyi muhatap almıyoruz. Peki kardeşim siz bu sorunu kiminle çözeceksiniz? Varsa niyetiniz tabii ki.
Açık bir şekilde savaşı körüklüyorlar. Mecbursunuz muhatap alma. Başka kim muhatap alacaksınız? Öcalan'ı muhatap alıyorsunuz, meclise çağırıyorsunuz değil mi? Ama bir yandan da çıkıp halka yalan söylüyorsunuz. Öcalan yarın dese ki tamam efendim ben işte görüştüm, görüştüm, şu yaptım, beni meclise götürün. Ben meclise bir açıklama yapacağım derse getirecek misiniz? Bence getirirsiniz. Demek ki neymiş? Bu sorunu çözmek zorundasınız. Başka da yolunuz yok. Ya o yüzden bu söylemler biraz şey geliyor Kürtlerde, artık bize oyuncak gibi geliyor. Yani sizin yalanlarınız, dolanlarınız, yok terörmüş, yok şuymuş, buymuş. Bu kelimeleri bırakmanız gerekiyor. Yani başta Cumhurbaşkanı olmak üzere. Hani bu işte siz ciddiydiniz. Ciddi değilsiniz demek ki. Siz yalan söylüyorsunuz. Kürtler de bu yalanları yemiyor, yutmuyor. O yüzden sizin bundan sonra atacağınız bir adım olsa da olmasa da işte insanlar ölecek işte. Patlamalar olacak, şu olacak, bu olacak. Siz bundan zevk mi alırsınız? Hani bu Türkiye Cumhuriyeti Kürt'ün, Türk'ün Cumhuriyeti'dir. Yani sizin bu terör olarak adlandırdıklarınız Türkiye vatandaşı değil mi? Onlar Kürt değil mi yani? Milyonlarca insandan bahsediyoruz. Bu insanları da muhatap almak zorundasınız. Milyonlarca insandan bahsediyoruz ya. O yüzden bir barış niyetiniz varsa ortaya koyun. Yoksa da bence bu halka oyalamaya gerek yok.